Herkese merhaba. Yeni bir kitap yayınında daha sizlerle birlikteyiz. Bütün dünya ülkelerinde olduğu gibi pandemi tedbirleri doğrultusunda zamanımızın büyük bir çoğunluğunu evlerimizde geçiriyoruz. Bu zamanlar kitaplarla vakit geçirmek, okumaya zaman ayırmak için ideal bir seçenek. Umarız yaptığımız kitap yayınları kitap seçiminize faydası olur. Hepinize şimdiden kitap dolu günler diliyor. Bu haftanın yeni yayınlayan kitaplarla ilgili değerlendirmelerimize başlıyoruz. Bu haftanın ilk kitabı eski bürokrat Kadir Çetin'den. Kitabın adı Bürokrasinin Yokuşları. Bürokrasinin Yokuşları Kadir Çetin'in üçüncü kitabı. Diğer iki kitabı da yine bürokrasi üzerine. İsimleri Bürokraside Neler Oluyor ve Bürokraside Bunlar Oluyor. Kadir Çetin bu iki kitabında bürokraside yaşanan olumlu ve olumsuz bazı olayları örneklerle anlatmış. Bürokrasinin Yokuşları kitabında ise bürokratların yaşamlarından kesitler bulabilecekleri, yine yaşanmış olayları sade bir üslupla okurları için ve tarihe kayıt düşmek üzere kaleme almış. Uzun süre bürokraside yöneticilik yapmış olmasının kazandırdığı tecrübe ve avantajla kitapta birbirinden ilginç olayları yer yer kurgu, kurguya da yer vererek anlatan Çetin, kendine özgü bir tarzla bu kitabıyla da alan yazınına katkıda bulunuyor. Bürokrasiyi merak edenler ve anı okumayı sevenler için Bürokrasinin Yokuşları iyi bir seçenek. İkinci kitabımız yine bir anı kitabı. Kitabın adı Toprak Mehmet'e Susamışsa. Yazarı eski bir özel harekatçı Abdullah Ağar. Abdullah Ağar, Toprak Mehmet'e Susamışsa kitabında başta Güneydoğu'da yaşadıkları olmak üzere hayatı boyunca yaşadığı özel harp günlerini anlatıyor. İşte kitaptan küçük tadımlık bir alıntı. Yaş çoraplarımı çıkarttım. Çantamdaki bütün çoraplarımı teker teker giydim. En sonda anamın çeyizinden çıkartıp verdiği tiftik çorapları. Onların üstüne de botlarımızın üstüne giymediğim buz gibi kar botlarını geçirdim. Şehit Üsteğmen Erdal Kurtoğlu'nun yadigarı incecik matı ve üzerine dikili paraşüt bezini açtım. İçine girdim. Battaniyeye sarındım. Başıma çektim. Kıvrılıp başımı, ellerimi, dizlerimi, kollarımı karnıma topladım. Anamın karnındaki gibi. Ve ölüm olmayan ama ölüme yakın olan bir aleme doğru kendi yolculuğuma çıktım. Güneydoğu dağlarında en çok şehit verenlerin başında özel harekatçı askerlerimizin yaşadıklarını bilmek ve onları anlamak için Toprak Mehmet'e Susamış'ı okumalıyız.
Sıradaki kitabımız bir biyografi kitabı. Kitabın adı Mehmet Akif. Tahmin edebileceğiniz gibi kitap, İstiklal Marşı'nı bize armağan eden milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u anlatıyor. Kitap, yeni bir bakış açısıyla onun hayatını yeni bir bütünlük içinde sunmak dikkatiyle yazılmış. İdeal adamlığı kadar gündelik hayatı içindeki insan Akif'i de bulacaksınız satırlar arasında. Çocuk ve genç Akif'i Fatih Camii'nin hasırları üzerinde koşarken, Yeni Bahçe'de güreşirken, karlı kışlı bir havada Halkalı'dan Fatih'e yürürken, horda bir beygirin üzerinde Edirne köylerini dolaşırken, han odalarında neyle Üsküdarlı Neyzen Salim Bey'in Hicaz peşrevini üflemeye çalışırken gördüğünüz gibi yetişkin Akif'in cami kürsülerinde okuduğu şiirleriyle, içe işleyen hitabıyla bir topluluğun üzerinde ölü toprağını silkelemesine de şahit olacaksınız. Mehmet Akif kitabıyla onu bir kere daha sevecek ve bağlanacaksınız. Dördüncü kitabımız tavuk suyu çorbası gibi içimizi ısıtacak türden. Kitabımızın adı Arkadaşlarımızı Neden Severiz? O halde hadi o zaman kitaptan kısa bir alıntı yapalım da derdimize derman olsun. Kardeşlerimiz, komşularımız, iş arkadaşlarımız, evcil hayvanlarımız ve etrafımızdaki herkesle her türden ilişki kurarız. Peki ama arkadaşlığı bu kadar özel yapan, onu diğer bağlılıklardan, aşktan farklı kılan nedir? Arkadaş sözcüğünü tümüyle güvendiğimiz o öteki bene, o en iyi arkadaşa, olduğumuz kişi olmasaydık olmak isteyebileceğimiz kişi için kullanırız. Arkadaşlığı bu kadar değerli hale getiren şey bir başkasına güvenme özgürlüğüdür. Bizi arkadaşımız için en iyi istemeye yönelten bu birbirinin iyiliği istemeye halidir. Ortak bir özgürlük deneyimi olarak paylaşılan anların anısıdır. Arkadaş olmak birlikte yaşamaktır. Bu pandemi günlerinde diziler, filmler, sosyal medya ve günlük rutin işler derken geçip gidiyor hayatımız. Peki bu sıradan hayatın içinde yetişkinler için bir aktivite kitabı olsa nasıl olur? İşte bu haftanın son kitabı bu amaçla hazırlanmış. Kitabın adı Büyükler için Aktivite Kitabı. Kitap ve aktivite denince hep çocuklar geliyor aklımıza, değil mi? Peki o zaman biraz çocuklar gibi düşünelim mi? Her türlü dertten uzak, pırıl pırıl bir zihinle aktivitelerin büyüsünde kaybolmak. Çocuklar gibi heyecan duyacağımız fakat siz büyükler için hazırlanmış aktivitelerle zamanı unutmak. Aktiviteleri çözerken başka hiçbir şey düşünmemek. Kendimizin de en az çocuklar kadar değerli olduğumuzu aklımıza getirmek. Dikkat ettiniz mi? Bunları düşünmek bile mutlu etmeye yetiyor aslında.
Evet, bu haftanın yeni kitapları bu kadar. Umarım video faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz kanalımız EğitimDem'e abone olabilirsiniz. Abone olmak için video ekranının sağ alt köşesinde yer alan abone ol düğmesine basabilir veya açıklama satırında abone ol linkine tıklayabilirsiniz. Ya da YouTube'a girdikten sonra arama çubuğuna Eğitim Destek Merkezi EğitimDEM yazarak kanalıma ulaşabilir, sayfadaki abone ol yazısına tıklayabilirsiniz. Videomuzun daha fazla kitap dostuna ulaşabilmesi için beğeni göndermeyi ve yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayınız. Bir sonraki Perşembe günü yeni kitaplarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.